Animeler bence evren kurma noktasında en gelişmiş sektör. Bu yüzden fantastik evrende geçen animeleri seviyorum. Beni en çok içine çeken tür de isekai oluyor. Çünkü bu türde evreni bizim pek de uzak olmadığımız bir bilgisayar oyunu gibi kurulması animeye bizi daha yakın hissettirmeye başarıyor. Bu videoda bence bu türün en iyilerinden olan Kalkan Kahraman animesini anlatacağım. Naofumi abi bir gün kültürlenelim diyerek kütüphaneye gidiyor ve bir kitap dikkatini çekiyor. Tam ben bunu okuyayım diyor. Bir bakıyor başka bir evrende. Yanında başka evrenlerden gelen üç tane eleman kralın önündeler. Kral başlıyor anlatmaya. Siz kehanete göre dalga dalga gelen düşmanlara karşı bizi savunacaksınız. Alın, bunlar sadece sizin kullanabileceğiniz silahlar. Sarı yakışıklı abiye mızrak, cüce abiye yay, bad boy olana kılıç, bizimkine de kalkan veriyorlar. Ve diyor ki yazar abi, bu verilen silahlar dışında başka silah kullanamazsınız. Bizim baş karakter diyor ki lan sadece savunma yapabiliyorum. Benim yanımdaki adamlar çok önemli diyor. Etrafına bakıyor. Kimse bununla ekip olmak istemiyor. Sonra kızıl saçlı bir hatun ben sana katılırım diyor. Sonra klasik senaryo. Demirciye git, paraya atak yapabilecek kıza yat, git canavar kes, ana kız karakterle daha samimi ol. Sonra git hana güzel bir uyku çek ve seyirciye samimi bir aşk macera hikayesi anlat. Lan bir dakika dur, ne? Sabah oluyor, bir bakıyor ki etrafta gardiyanlar Kızıl Hatun'u alıyor. Ne oldu kıza? Derken kız bağırıyor bana tecavüz etti diye. Hayda. İşte ondan sonra başlıyor dertler. Bunun parasını alıyorlar. Adı çıkıyor, kimse onunla ekip olmak istemiyor. Atak da yapamadığı için canavar kesip para da kasamıyor. Adamın ağzı kok. İşte anime resmen ana karakteri zor duruma sokmanın üzerine kuruluyor. Anime boyunca ana karaktere ekibi dışında herkes bunlara düşman. Sadece bir hariç. Demirci Reis abi. Valla bu demircilere bayılıyorum. Sword Art Online'da demirci de kral abiydi. Bence bunlar farklı evrenlerde birbirlerinin yansımaları. Neyse animeye dönelim. Hikayenin başında anlayacağınız kadarıyla bu anime karakterin gelişimini daha iyi anlamamız sıfırdan değil eksilerden başlıyor. Bu sayede evrenin kötü yanlarını keşfeden ve ona göre gelişim sağlayan bir karakter izliyoruz. Bu karakter evren gelişim ilişkisini çok iyi kurmuşlar. Her bölümde evrenin yeni bir gizemini çözüyoruz ve bu durumun Naofumi gelişim etkisini direkt görüyoruz. Evren karakter ilişkisinde pek çok isekai karakterin evrenin bir oyunla ne kadar benzer olduğunu keşfetmesine kurulur. Bu animede ise beraber dünyaya gelmiş karakterlerde farklı evrenlerden geldiği için ve herkesin evreninin farklı oyun mekaniği olduğu için her kahraman evreni farklı yönlerde kullanıyor. Örnekler ise Nafi abi kalkanları ise öldürdüğü veya topladığı ganimetleri kalkanına yedirerek elde ediyor. Mızrak kahramanı ise istediği dükkana gidiyor ve istediği mızrağı sadece dokunarak sahip oluyor. Yani yine bizim Naofumi ızdırap çekiyor. Ama neyse ki ilk sezonun son bölümünde öğreniyoruz. Konuşurlar ise kahramanların özellikleri diğer karakterler de kullanabiliyor. Ama kahramanlar mal olduğu için beş dakika bile konuşamıyorlar. Aslında animede değinmek istediğim pek çok yer var. Ama spoiler olur diye anlatmıyorum. Yakın zamanda ikinci sezonun eleştirisini yapacağım. Orada spoilerlarla ve daha detaylı değineceğim. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın.